Merhaba Yay, her buluşmanın bir sebebi, bir bereketi, bir nedeni vardır. Eğer bu gönderi sizi bulursa, lütfen bunun iyi karmanın gücü olduğuna inanın. Beğen, takip et ve paylaşa tıklayın. İşte Aralık iki bin yirmi beş Yay Burcu günlük burç yorumunuz. yirmi iki Kasım ile yirmi bir Aralık arasında doğanlar için bu ay size zirve yaşam enerjisi ve bol pozitif enerji getiriyor. Hedeflerinize ulaşmak için ne yaparsanız yapın, başarı şansınız yüksek. Kariyer açısından, yaratıcı işler veya seyahatler olağanüstü olacak. Hizmet, pazarlama ve turizm sektöründekiler parlayacak. Ay ortasında, patronunuz veya iş arkadaşlarınızla strese ve yanlış anlamalara dikkat edin. Yaklaşımınızda cesur olun ve fikirlerinizi ifade edin. Muazzam bir çekiciliğe ve motivasyona sahipsiniz. Finansal olarak, geçmişinizden küçük bir miktar para alacaksınız. Kısa vadeli yatırımlar iyi getiriler sunar. Ancak karar verirken dikkatli olun. Abartılı harcamalardan veya başkalarına borç vermekten kaçının. Aşk açısından, bekarlar son derece çekicidir. Ciddi ve kararlı biri size yaklaşıyor. Uzun süreli bir ilişki idealdir ve şakaya gelmez, samimi biri. Çiftler. Bu dönem sıcak ve eğlencelidir. Ancak bazen öfkeli bir ruh hali küçük sorunlara yol açabilir. Bu, havayı temizlemek ve yanlış anlamaları çözmek için iyi bir zamandır. Yakın zamanda ayrılanlar acıyı bir kenara bırakmalıdır. Bağlanma ve özlemle bile olsa, bırakın ve yolunuza devam edin. Geçmişle ilgili havayı temizlemek için bir fırsat var. Ancak net olun, eski sorunlara katlanmayın. Yeni deneyimler edinin. Sağlık konusunda, baş ağrısına yol açabilen stres, kaygı ve aşırı düşünmeye dikkat edin. Sık seyahat edenler veya çok çalışanlar yorgunluk yaşayabilir. Yeterince dinlenin, egzersiz yapın ve bol su için. Küçük kazalara dikkat edin. Endişelenecek bir şey yok. Bu kehanetin sonu. İnandığınız kutsal varlıklar bu yeni yılda herkese bereketlerini bahşetsin. Hayatınız olumlu bir şekilde huzur, sevgi ve başarıyla dolsun. Eski yılı geride bırakın, kötü şeyleri geride bırakın ve iki bin yirmi altıya sadece mutluluk getirin. Ocak iki bin yirmi altıda tekrar görüşmek üzere.